Merhaba sevgili izleyenlerim. Kış aylarının yaklaşması, hatta gelmesiyle birlikte hepimiz biraz daha karbonhidrat ağırlıklı beslenmeye meyletmeye başladık. Tatlı isteğimiz de arttı. Şimdi doğru tatlıları seçersek, karbonhidratın doğrularını hayatımıza alırsak koskoca kışı yağlanmadan ve kilomuzu arttırmadan bitiririz. İşte şimdi başlayacak olan YouTube videomuzda bunun inceliklerini anlatıyoruz. Kanalımıza abone olup çıngırağımızı işaretleyin ki her hafta sizi bilgilendirelim. Başlıyoruz. Hep insanlarda biyoritimden söz ediyoruz. Diyoruz ki işte günün ışıması ve gecenin kararmasıyla var olan bir biyoritimden. Bu döngü aynı zamanda mevsimler için de geçerli. İşte kışın bedenimizde olan değişiklikler, yazın olanlar, geçiş mevsimlerindeki sancılar diyeyim. Biz öyle bir mevsime giriyoruz ki vücudumuz çetin şartlara hazırlıklı olmalı, değil mi? Şimdi biz doğada yaşasak, evlerin içinde değil, doğanın içinde olsak bedenimiz bizim evimiz olacak ve bu ev mantığıyla bedenimiz daha çok kendini savunacağı bir şekilde daha çok yağlanacak, efendim daha güçlü ve enerjik olmak zorunda olacak. Çünkü biz vücudumuza, sen evde yaşıyorsun, senin e, artık bir evin var, daha kapalı bir ortamdasın sinyalini vermiyoruz. Biz kendi yaşam normlarımızla bunu e, normalleştiriyoruz. İşte biz bedenimize bunu her ne kadar yaşamımızla aktarmaya çalışsak da doğamızın içinde var olan şey bize der ki havalar soğumaya başlayınca daha çok karbonhidrat al, daha çok seni mutlu edecek, seni ısıtacak şeylerden yana beslen. Hiçbirimiz böyle buz gibi soğuk bir limonata istemeyiz, değil mi? Kış günlerinde. Veya hiçbirimiz işte zeytinyağlı bir sebze yemeği yemek istemeyiz. Hepimizin isteği ne olur? Sıcacık bir çay veya kahve veya işte bir süt, e, sıcacık bir çorba. Ama aynı paralellikte de işte bir makarna, pilav, börek ya da tat, bir tatlı olur. Bu aslında mevsimsel bir e, getiridir, doğal bir e, istektir. Peki biz sağlıklı beslenmekten bahsederken bu unsuru nasıl yönlendirelim ki bizim bu hem doğal olan geçişimiz hem de isteğimizi e, insanların sağlıksız bir şekilde bu mevsimi bitirmesine yöneltmeden tamamlayalım, değil mi? Şimdi gelin bu soruların cevaplarını birlikte bulalım. Birincisi, Öncelikle ne istiyorsanız bunun sağlıklılarına yönelin. Mesela makarna mı istediniz? Ya entegral makarna alın, glutene karşı intoleransınız varsa glutensiz makarna alın. Pilav mı istedi canınız? Basmati pirinçten yapın, kara buğdaydan yapın. Kurabiye, kek, çörek, börek mi istedi? İçindeki her şeyi sağlıklı normlara çevirin. Benim Instagram sayfamda bir sürü tarifimiz var. Veya yüzlerce hem şef hem uzman bu konuda tarifler üretiyor. Onlara yönelin. Onları üretin ve elinizin altında olsun. Mesela çikolata mı yemek istiyorsunuz? İlle de şekerli, sütlü değil, bitter çikolataya yönelin gibi. Birinci yapmamız gereken şey istediğimiz karbonhidratın sağlıklılarını öncelikle tespit edelim. Bir diğeri, yemek istediğimiz sistemin karbonhidratın yanına posalarla destek vermek. Bu ne yapar? Bize bir frene bastırtırır. Yani kış sofranızda da bir sebze yemeğiniz ve bir salatanız mutlaka olsun. Yoğurdunuz mutlaka olsun. Tamamlayıcı unsurlarınız olsun. Bir diğeri, bence bu çok önemli. Sıcak suyunuzun içine bir çubuk tarçın, bir tane de karanfil atın. İsterseniz bir dilim portakal ya da mandalina dilimleyip onu gün içinde için, kış çayı gibi. O içindeki mandalina ve portakalın o rahat ve fresh tadı, taze tadı, e, içindeki karanfille tarçının sizin tatlı isteğinizi bastıracak olan tat kombinasyonu size çok iyi gelecektir. Mutlaka kışın yanı başınızda bu olsun. Bir diğeri, e, kahvaltınızda mutlaka proteinle başlama başlarız. Mesela omlet yapın ama içine işte maydanoz koyun, roka koyun, renklendirin veya işte keçi peyniri koyun, mantar koyun. Proteinle başladığınız kahvaltılar gün içinde karbonhidrat isteğinden sizi uzaklaştırır. Ve yanına yine işte zeytininizi koyun, sağlıklı yağlarınızı, avokadonuzu koyun. Çünkü sizin o karbonhidrat isteğinizi en iyi regüle edecek şey nedir biliyor musunuz? Onların yanında yediğiniz, işte protein yanında yediğiniz doğru yağlardır. Başkası. Gün içinde eğer kahve müptelasıysanız ve çok kahve içiyorsanız o kahvenize bir kaşık ham kakao ilave edin ve onu karıştırın. İlla da bir tatlılık arıyorsanız doğal bir bal bulun, yarım çay kaşığı onu koyabilirsiniz ama ben çok balın böyle sıcakla karıştırılmasından yana değilim. Çok da fazla bal yanlısı da değilim, hani tüketmenizden yana. Onun yerine tarçın çubuğu daha iyi bir tatlandırıcı özellik olacaktır. Kahveniz için de aynı şey geçerli. Şimdi e, yürüyüş yapmak, nefesinizi regüle etmek, su içmek hep söylediğimiz ana unsurlar. Bunlar zaten bu süreç içinde de cebinizdeki yardımcılarınız. Ama özellikle yürüyüş yapmak, serin havalarda iyicene üstünüzü başınızı giyinin, nefes alıp verirken sıcak havayı tekrar doğru solumakta tatlı isteğinizi gidermek konusunda bilimsel çalışmalar da mevcut.
E, bunların hepsinin dışında şimdi bir kış içeceklerini gözden geçirelim. Salep vardır, boza vardır, değil mi? Salebi içecekseniz mutlaka sulandırarak için ya da evde salebe benzer işte bir bitkisel sütün içine zencefil, toz zencefil koyup güzelce de kaynatıp inmesine yakın e, tarçın koyarak, yine bir tarçın çubuğu koyarak tüketebilirsiniz. Salep benzeri bir şey ya da onu sulandırırsınız. Boza tüketecekseniz de boza biliyorsunuz çok yüksek glutenli, ona dikkat ederek tüketmenizi öneriyorum. Hepsinin, hepsinin, hepsinin dışında. Ama Tayland'cığım benim canım şu tatlıyı istiyor, bu karbonhidratı istiyor, bunu illa da bunları yemek istiyorsanız porsiyon kontrolüyle tüketmeyi ve yanında yoğurt ya da salatayı ihmal etmeden tüketmeyi hayatınıza prensip haline geçirmenizi öneriyorum. Şimdi mevsimler gelir geçer. Bizim bedenimiz sabittir, daimdir. Biz bedenimize ne kadar iyi ve doğru bakarsak bu mevsimlerin sonucunda da diğer gelen mevsimi de çok daha sağlıklı karşılarız. Kış güzel bir mevsim. Dileyelim ki bu dünyadaki global ısınma nedeniyle kış mevsimini kaybetmeyelim. Kar yağsın, yağmur yağsın, biz üşüyelim. O yüzden de çevrenize dikkat etmeyi de unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.